Bitaraf TV'den iyi günler sevgili izleyenler. Gündem Özel'de bugün Bursa'ya uzanacağız. Hani biraz memleketime uzanacağız diye böyle söyleyelim. Şu anda yüz yüze değil ama Zoom üzerinden gönüllerimiz yakın olsun. Çünkü Bursa'yı özledik, uzun zamandır ziyaret edemedik. Hem işimiz gereği hem de memleketimiz gereği. Bugün Bursa'ya İYİ Parti'ye uzanacağız. İYİ Parti İl Başkanı Sayın Selçuk Türkoğlu konu. Selçuk Bey, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mesut Bey. Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Tamam. Şimdi kanal olarak siyaseti takip eden kişiler olarak İYİ Parti ile ilgili işte Bursa'ya gelip giderken de gerek orayı takip ederken de İYİ Parti'nin çalışmaları birçok yerden gözümüze çok fazla ulaştı. Yani sosyal medyadan, yazılı basından, görsel basından. Bir anlamda Bursa'da İYİ Parti'nin son zamanlarda kamuoyunda çıkmış bir takım çalışmalarını gördük. Öncelikle İYİ Parti olarak son zamanlarda bu gündeme oturan çalışmalarınızda nelerdir? Çünkü bir takım basın açıklamalarınız, bir takım eylemleriniz, bir takım söylemleriniz oldu bir siyasi parti olarak. İYİ Parti son zamanlarda Bursa'da neler yapıyor? Önce öyle bir başlıkları size versem, bunları size sorsam.
Mesut Bey, tekraren bu imkan için teşekkür ediyorum. Ayrıca işte yani her gün yeni bir sıkıntıya, her gün yeni bir acıya uyanıyoruz malum bu salgın günlerinde. İşte bu Gaziantep'teki hastanede patlamayla birlikte vefat eden hastalarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Evet.
Yaralılara acil şifalar diliyorum. Şimdi tabii Bursa uzun süredir özellikle 2019'un sonundan işte partimizin ve diğer siyasi partilerin de kongre süreçlerinin ilan edilmesiyle birlikte aslında bir demokrasiye ve bir çok sesliliğe olan özlemini çok fazla gün yüzüne çıkarttı. Yoğun bir kongre süreçleri yaşadık. Hem parti içi hem de genel olarak bütün siyasi partilerde oldu bu. Bu kongre süreçlerinde bizim hem gerek kendi tabanımızda hem de Bursa'yı dolaştıkça Bursalılarda hemşehrilerimizde gördüğümüz bir durum üzerine şöyle bir kanaate vardık. Evet, özellikle ülke genelindeki tek adam yönetimi şehirlerde de aşağı yukarı buna dönüyor.
İnsanlar bu tek adam yönetiminden, tek seslilikten, daha Türkçesi bizim tabirimizle tek kale maçtan bütün insanlar bizar olmuş. Artık iktidarlar, muktedirler açısından bir nevi dikensiz gül bahçesi gibi algılanmaya başlamış. Yani hem genel yönetim hem yerel yönetimler biz istediğimizi yaparız, istediğimizi söyleriz, istediğimiz kararları alırız, uygularız ve hesap vermeyiz şeklinde bir anlayış var ve vatandaşın da buna bir isyanı olduğunu bir durum tespiti olarak görmüştük. Arkadaşlarımızla birlikte de şöyle bir karar aldık. Dedik ki biz muhalefet partisiyiz. Muhalefet partisi bizim algıladığımız şekliyle milletin bize vermiş olduğu bu görev aslında diyor ki parantez içinde benim sesim ol, benim sözcüm ol, yanlış işlerin engellenmesi için mücadele et, İktidarı benim adıma denetle, muhalefet yap. Doğru işler olursa tabii ki millet, memleket, özelde Bursa adına iyi işler olursa alkışlayalım. Ancak yanlış ve eksik işlere bir muhalefet görevi ile birlikte engel olalım, hesap soralım. Çünkü siyasi partiler haricinde artık yani kimse bunu yapmıyor. Sivil toplum kuruluşlarından artık neredeyse kimsenin bir beklentisi kalmadı. Önceden tabii siz de çok iyi hatırlayacaksınız. Bir toplumsal olay ya da işte iktidarların icraatları karşısında ülkede işte sendikalar, barolar, üniversiteler, düşünce kulüpleri, dernekler, STK'lar görüş beyan ederdi, gerektiğinde eylem yapardı, tartışırdı, konseyler açıklama yapardı, üniversite senatoları açıklama yaparlardı. Şimdi ülkede topyekün ve büsbütün bir sessizlik var. Etkin bir basın yok. Hal böyle olunca siyasi partilere, özellikle muhalefet partilerine biz öncesine göre daha yoğun bir görev düştüğünü düşünüyoruz. Bununla birlikte de Bursa özelinde Bursalıların, insanımızın, Bursa'nın sorunları, problemleri, Bursa'yı yerelde yöneten AK Parti iktidarının ve genel iktidarın Bursa'daki temsilcilerinin bütün işte icraatları, sorumlulukları yerine getirilenler, getirilmeyenler noktasında bir ciddi denetim yapmamız gerektiği, milletin de bu konuda sözcüsü olmamız gerektiği, sorunu, sıkıntısı ve acısı neredeyse vatandaşın onun yanında olmak gerektiğini düşündük ve onu yapmaya gayret ediyoruz imkanlar ölçüsünde. Ne yapıyoruz? Yani somutlaştıralım.
Lütfen.
İşte biz Ağustos ayında kongremizi yaptık. Ağustos ayının sonuna doğru göreve geldikten sonra da En çok sorun alanları neler? Yani genel manada. İşte yüksek faturalarla başlayan ve bizim sürekli gezilerimizde gündeme gelen suyla alakalı mesele vardı. Ne yapmalıydık? Gerçekten bir araştırma yaptık. Baktık Mesut Bey, Türkiye'nin en pahalı suyunu hem de velhasıl Bursa sudan ibaret derdi Evliya Çelebi. Yani Bursa'da Bursalılar kullanıyor. Bununla alakalı işte araştırmaları yaptık, fiyatları çıkardık, olması gerekenleri ve gittik işte BUSKİ'nin önünde etkin bir eylem yaptık. Halka açık, halkla beraber. Neticesinde bununla alakalı çeşitli gelişmeler oldu. Mesela şehrimizin bir başka bölgesi, özellikle Göçalan bölgesinde, doğuda bir mahallemizde yıllardır doğalgaz yok. Düşünün, yani 15-20 bine yakın konut Bursa, büyükşehir, sorarsanız cennet Bursa yaşıyorlar ve doğalgazları olmadığı için 5. kata vatandaş kömür taşıyor ve tek göz odasını ısıtabiliyor kışın. Böyle bir devasa soruna bigane kalamazdık. Gittik yerinde işte vatandaşla bir araya geldik. Sorunlarını dile getirdik. Açıklamalar, çözüm önerileri sunduk. Onda da ciddi bir mesafe alındı, bir müjde verildi. Herhalde bu yıl o sorun çözülecek. Mesela yani örneklendiriyorum. Bir başka mahallemiz var. Ciddi bir kentsel dönüşüm problemi yaşıyor. 2500'e yakın konut artık proje kapsamına alındı ama 8 yıldır, yani 10 yıla yakın süredir hiçbir ilerleme yok. Ciddi de deprem riski altında. İşte gidip burada yeniden ilgilileri göreve çağırdık. Vatandaşla bir araya geldik. Sorunlarını dinledik ve bunun üzerinden de bir şekilde kamuoyu baskısı dediğimiz demokrasinin olmazsa olmazı. Yani ya işte hukuki zeminlerde arayacaksınız vatandaşın hakkını, hukukunu, yönetim kademelerinde arayacaksınız. Yerel ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki yerel meclisler ve Ankara'daki mecliste temsilcileriniz aracılığıyla arayacaksınız. Ama bir de en etkililerinden biri demokrasilerde kamuoyu oluşturmak. Yani kamuoyu baskısı oluşturmak, sorunu gündeme taşımak. İşte bunu yaptık. Uzun süredir tartışılan, bir türlü yapılmayan bir ototest merkezi meselesi var. Düşünün bu, yani parantez açsak tek başına bence bununla ilgili bir program yapmak lazım. Sadece şu kadarını söyleyeyim. Yani her yıl 10 milyar TL'ye yakın paramız sırf bu test merkezimiz yapılmadığı için yurt dışına gidiyor.
Bursa bu manada bir otomotiv şehri. İşte bu yeni yerli otomobille alakalı Gemlik'te de bir çalışma var. İşte 2013 yılından beri vaat edilmiş, arsası ayarlanmış bir yer var. Ama bir sihirli el bunların hepsini engelliyor. Anlatabiliyor muyum? Biz de ne yaptık? Gittik işte yerinde bir kamuoyu basın açıklaması, yetkilileri zorladık, hesap sorduk. Cezaevi yapacaklardı. Bütün Türkiye'nin en verimli arazisi, arazi havzalarından biri bizim Bursa Yenişehir'dedir. Adalet Bakanlığı belediyeye yazı göndermiş. 15 bin kapasiteli Bursa'daki merkezdeki cezaevini oraya taşıyacaklar. Kardeşim böyle bir araziye, böyle verimli bir araziye, meraya, tarım arazisine, çiftçinin, hayvancının, ya sonra Yenişehir'in doğasına, tabiatına, Yenişehir'in ismine de aykırı cezaevi yapacaklardı. Onunla ilgili çok ciddi mücadele verdik. Yani birkaç kez gittik, eylemler, basın açıklamaları vesaire. Şunu anlatmak istiyorum sonuç olarak. Siyaseti milletle beraber, milletin yanında ve milletin sorunlarını ve acılarını paylaşarak varsa, yani keşke mutlu olsak da mutlulukları da paylaşsak. Yapmaya gayret ediyoruz. İYİ Parti Bursa İl Teşkilatı ve ilçe teşkilatlarımızla birlikte işte bunu yapmaya gayret ettik. Daha etkin, daha görünen, daha milletin yanında, çünkü bizim bir de millet bizi çağırıyor diye sloganımız var. Bunu yapmaya gayret ediyoruz. Bunun yanı sıra ciddi bir üye yazımı yapıyoruz. Yani geçenlerde de bu konuda herhalde
Onu soracaktım. Şu anda üye sayınız ne kadar Bursa'da?
Bursa'da şu an 17 bin rakamını aştık üye olarak.
Hı hı.
Üçüncü yılımızdayız. Yalnızca bu geçtiğimiz 14 Kasım tarihinde Sayın Genel Başkan'ın da katılımıyla bu pandemi şartlarına rağmen 2584 yeni üye katılımı yaptık. Bu konuda güzel bir teveccüh var. Yani bu sınırlılıklar, malum pandemi salgından dolayı faaliyetlerimizi çok da gönlümüzce, çok da rahat yapamıyoruz Mesut Bey. Buna rağmen ciddi bir üye katılımı var ve bu üye katılımı aslında bize şunu da gösteriyor. Çok gönüllü. Yani biz sokağa stand kuruyoruz ya da arıyoruz insanları ya da insanlar kendiliğinden geliyor ve biz üye kazanıyoruz. Aynı dönemde AK Parti herhalde kongreleriyle alakalı bir üye kampanyası yaptılar. Ben bunu da buradan ilk kez sizin aracılığınızla açıklayayım. Böyle bir yarış içindeler. Sayın Cumhurbaşkanı ve aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı talimatlar verdi. İşte Bursa'da ala vala ile şu kadar üye yaptık diye açıklamalar yaptılar. Şu an yeniden aday olması istenmeyen ve görevden el çektirilen gelecek dönem için il başkanı var Bursa'nın, Ayhan Salman. Ama ortaya ne çıktı biliyor musunuz Mesut Bey? Ben yıllarca kamuda sendikacılık yaptım. Bilirim az çok kamuda ne olup ne olmadığını. Yani iyi de takip etmişimdir. Mesela Büyükşehir Belediyesi'nin şirketleri var ve bu şirketlerde binlerce veya kamunun iş verdiği taşeron dediğimiz şirketlerde binlerce çalışan var. Bir tanesinin örneğini veriyorum ve iddia ediyorum. İddia ederek söylüyorum. 300'ün üzerinde çalışanı olan bu belediyenin ilaçlama işlerini alan bir firma taşeronda çalışan işçileri çağırıyorlar belediyenin yerine, çağırıyorlar. AKP üye formlarını koyuyorlar ve hepsinden doldurmasını istiyorlar. Bunun anlamı şudur. Yani taşeronda çalışıyorsunuz, patron sizi çağırıyor ve şuraya üye olun diyor. Bunun anlamı şudur, üye olacaksın. Olmazsan Ocak'ta ihale yenilendiğinde muhtemelen sen orada olmayacaksın. Nitekim büyük kahir ekseriyeti insanlar ekmek kaygısıyla üye oldu. Bundan vazgeçtim. Buradan yine iddia ediyorum. Bunu da ilk kez buradan paylaşmış olayım. BUSKİ'de daire amirlerine AK Parti İl Başkanlığı tarafından üye koçanları gönderildi. Bünyenizde çalışan taşeronları partiye üye yapın. Bunu yani şimdi bizden muhtemelen şöyle soracaklardır. Kardeşim bunun belgesine. Ya kardeşim bunun belgesi olur mu ya? Belgelerini çıkaralım bakalım. Yani şunu demek istiyorum. Biz gönüllü, kalpten, candan üyeler kazanıyoruz. İyi gidiyor bu konuda. Ancak özellikle iktidar partisi net bir şekilde insanları ekmeğiyle, işiyle tehdit ederek üye yapıyorlar. Buradan yani şöyle söylemek lazım. AK Parti Genel Başkanlığı da bence şu kadar üye yaptık diyerek yanıltıyorlar. O üyelerin muhtemelen hiçbirinin oyunu bile alamayacaklar.
Şimdi Bursa'yı bilmeyenler için söyleyeyim. Bursa yıllardan beri sağ seçmenin, özellikle yerel yönetimde sağ seçmenin tercih eden bir kitlesi vardır. Anavatan, Doğru Yol ve daha sonra Adalet ve Kalkınma Partisi tarafından.
Evet.
Merkezde ve sağda oy kullanan bir ağırlıklı seçmen kitlesi vardır. Son yerel seçimlerde ittifakınızın adayı bir Cumhuriyet Halk Partisi'nin eski belediye başkanı Sayın Mustafa Bozbey, sol taraftan gelen bir adaydı. Ama sol seçimde yani 1-2 puanlık bir farkla bir anlamda seçimi kaybetti. Yani Bursa belki de ilk defa yıllar sonra sağ bir partiden sol bir partiye bir yerel yönetici seçmiş olacaktı. Burada İYİ Parti'nin bu yerel seçimlerdeki katkı ve çalışmaları nasıl değerlendirdiniz?
Şimdi <clears throat> öncelikle şöyle, tabii Mustafa Bozbey aslında yani o konuda da şaibeler bitmiş değil. Yani seçimin sonucu böyle değildi. Malum bilgi akışı durdu vesaire oldu. Çok düşük bir farkla açıklandı. İtirazlar kabul edilmedi vesaire. Yani kaybetti diyelim ama çok küçük cüzi bir farkla kaybetti. Tabii Mustafa Bozbey her ne kadar Nilüfer'de 3 dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nden belediye başkanlığı yapmış olsa da Millet İttifakı'nın adayıydı. Yani Cumhur İttifakı'ndan Millet İttifakı'na geçmiş olacaktı belediye. Kaldı ki bundan önce bir defa Erdoğan Bilenser Bey zamanında da
Demokratik Sol Parti, DSP zamanında.
evet, Demokratik Sol Parti'de de
Sesi kapattın Selçuk Bey. Şimdi
seçmen yapısı olarak ağırlıklı olarak muhafazakar, yani sağ diye nitelendirebileceğimiz bir seçmen kitlesi. Ben 24 Haziran seçimleri ile 31 Mart seçimleri arasındaki bir şeyi paylaşayım. 24 Haziran seçimlerinde gerek İYİ Parti gerek Cumhuriyet Halk Partisi'nin toplamda almış oldukları 550 bin küsür gibi bir oyu 31 Mart seçimlerinde 800 küsür bin oya çıkardı. Yani 300 bin üzerinde yerel seçimde bir oy akışı oldu Millet İttifakı'nın adayına, Mustafa Bozbey'e. En son yine bir iki araştırma şirketi ki saraya da yakın şirketler, AK Parti içerisinden de artık bunlar çok yüksek sesle dillendiriliyor. Bursa'da şu an itibariyle aslında yarın seçim olsa Cumhur İttifakı net bir şekilde yerelde, yani belediyede seçimi Millet İttifakı karşısında kaybedecek. Ciddi bir oy düşüşünden bahsediliyor. Yani 13-14 puan gibi bir düşüşten bahsediliyor.
Vizyonla ilgili sorunu olan, çok da Bursa'yı temsil edemeyen, Bursalıların da memnun kalmadığı, hizmetlerinden de memnun olmadığı bir büyükşehir yönetimi var. O nedenle biz şöyle görüyoruz. İster vaktinde, isterse erken, yerel ya da genel hangi seçim olursa olsun Bursa'da topyekün siyasi tablonun değişeceğini hem görüyoruz, hem ümit ediyoruz, hem bunun için de çalışıyoruz.
Peki bir sonraki seçimlerde siyasi tecrübenize dayanarak soruyorum. Bir iki puanla seçimi kaybeden Sayın Bozbey tekrar, tabii bu tamamen kişisel bir yorum olacaktır. Sizin adaylık söz konusu olabilir mi? İttifakın adayı olabilir mi?
Yani şöyle, ben şöyle söyleyeyim onu. Öncelikle seçime hangi sistemle gideceğimize bağlı bu sorunun cevabı.
Hı hı.
Yani aynı bu sistemle, ittifaklar sistemiyle gideceksek o zaman ben muhtemeldir. Yani en kuvvetli adayın yine ben Mustafa Bozbey olduğunu görüyorum. Yani öyle tahmin ediyorum. Bu benim şahsi kanaatim.
Hı hı.
Yani aynı sistemle gidilirse çok az bir farkla seçimi kaybeden Millet İttifakı'nın adayının yine sanki Mustafa Bozbey olacağını düşünüyorum. Ancak seçime çok var. Hangi sistemle gidilecek? O zaman partiler ayrı ayrı mı girecek? Yine ittifak mı olacak? O zamanın şartlarında değerlendirilmesi lazım. Bir de derler ki biliyorsunuz yiğit düştüğü yerden kalkar.
Peki son olarak başkan, Bursa'da aktif siyasete içindesiniz şu anda. Deva Partisi, Gelecek Partisi gibi teşkilatlanmalarını tamamlamış, bürolarını açmış, il merkezlerini açmış yeni partilerle temaslarınız oldu mu veya olacak mı ilerleyen günlerde?
Şimdi şöyle Mesut Bey, Gelecek Partisi kongresini yaptı bu yeni partilerimizden yalnızca.
Hı hı.
Deva Partisi henüz kongre yapmadı kuruluş aşamasında.
Hı hı.
Bir heyet atandı. Onlar işte kongreye götürecekler, teşkilatlanmalarını yapacaklar. Ama Gelecek Partisi ilk kongresini yaptı. Geçmiş dönemde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin Nilüfer İlçe Başkanı'ydı Alparslan Bey. Biz hem kongrelerinde ziyaret ettik, geçmişten de tanırız. Kendileri de geçen bir hayırlı olsun ziyaretine, nezaket ziyaretine geldiler. Uzun uzun istişarelerde bulunduk. Bizim bakış açımız şu. Öncelikle şöyle bir tabloyu gerçekten özlüyoruz. Yani siz de ben de hatırlıyoruz. Gençler belki çok hatırlamaz ancak yani 1980 darbesinden sonra yasaklar bittikten sonraki seçimler vardı.
Evet.
Düşünün, ülkede hala 12 Eylül'ün ikliminin ülkenin üzerinden kalkmadığı bir dönemde bile rahmetli Demirel, rahmetli Ecevit, rahmetli Başbuğ, işte rahmetli Erbakan Hoca, bütün siyasi liderler seçimlerden önce siyah beyaz ekranlarda bir masanın etrafına gelirler, konuşurlardı.
Kesinlikle.
Bence burada iki tane önemli mesaj vardı. Bir, her halükarda ve şartta biz bir araya gelebiliriz, geliriz.
Gelebiliyoruz. Geliriz.
Bir. İki ve daha önemlisi bizler kiracıyız. Bizler emanetçiyiz. Buradaki fotoğrafta asıl olan millet. Yani millete biz hesap vermek durumundayız ve millet için varız gibi. Şimdi artık Türkiye'de siyasi nezaket yok. Tahammül yok. Ağır bir kutuplaştırma var. Düşünebiliyor musunuz? Yani söze başlarken siyasetçiler hep şöyle söylüyor. İşte ülkede en çok birliğe, beraberliğe ihtiyacımız olan bir süreç. Nedir? Ekonomik kriz var, pandemi var, yokluk var, ölümler var vesaire. Tamam, peki bu dönem işte herhalde savaştan sonra en zor olabilecek dönem değil mi? Bu dönem. Bu dönemde bizim madem buna, peki birlik ve bütünlüğümüzün sembolü, yani bir görev ve bir tanım olarak Cumhurbaşkanı üzerinde değil mi? Ülkenin devleti ve milletiyle bölünmez bütünlüğünün sembolüdür aynı zamanda Cumhurbaşkanı. Ama görüyorsunuz partili başkanlık sistemiyle bırakınız bu birlikteliği, sürekli bu birlikteliği baltalayan, kutuplaştıran bir yaklaşımla karşı karşıyayız. Biz en azından bunun tarafı olmak istemiyoruz. Yani bugün Türkiye'de kavgadan çok diyaloğa, şatafata değil, işte sadeliğe, tasarrufa, yani nobranlığa, kaba dile değil, nezakete, netice itibariyle zulümden kurtulmaya ve adalete ihtiyacımız var. Bunu biz en azından kendi adımıza yapmalıyız, yapıyoruz. Ancak asıl yapması gereken yönetim erklerini elinde bulunduran muktedirler. Onlar da şöyle, haşa teşbihte hata olmasın, maşallah hepsi yarı tanrı modunda. Yani muhatap almam, görüşmem, muhalif gazeteciye soru bile sordurmam, kimsenin ayağına gitmem. Hayırdır? Hayırdır arkadaşlar? Siz yani bu ülke için hani ilk başlarda söylerken işte hakim devlet değil, hadim devlet kuracağız diyordunuz.
Ne oldu? Tahakküm etmeye değil hizmete geliyordunuz. Netice itibariyle bu yapıdan Türkiye'nin yerelde ve genelde acilen kurtulması lazım.
Evet.
Biz de yani gerek Millet İttifakımızın Bursa yerelinde paydaşları Cumhuriyet Halk Partisi olsun, Demokrat Parti, Saadet Partisi, işte yeni kurulan Gelecek Partisi, Deva, bunların hepsiyle diyalog kapılarımızı açıyoruz. Aslında yapabilseler Bursa için, Bursa'nın sorunları ve Bursalılar için iktidar partisi mensuplarıyla da her zaman kapılarımız açık. Ama bu nezaketten, bu siyasi görgüden ne yazık ki uzaklar. Bunu açıkça <laughs> söyleyelim.
Peki son soru başkan. Bursa'da İYİ Parti muhalefet, ana muhalefet değil, iktidara aday bir parti biliyorsunuz.
Şimdi şöyle bir tespit yapabiliriz. Ben yani 1989'dan beri Bursa'dayım. Hem yani cemiyetçilik yaptık, sendika başkanlığı yaptım uzun süre, sivil toplum kuruluşlarında bulundum, üniversite yıllarımda ülkü ocaklarıyla başladı vesaire. Az çok okuduğumu düşünüyorum bireysel tecrübelerim ile. Bütün veriler, bütün göstergeler Bursa'da İYİ Parti'nin kısa bir sürede oy oranlarıyla ana muhalefet muhtemelen vaktinde olacak seçimde de yerelde ve inşallah genelde iktidar olacağını görüyoruz ve ilk defa bu kadar ciddi manada ümit ediyoruz. Benim bir tespitim var. Ülkede şu an hatırlarsınız 1999 seçimleri öncesi bir hava var. Yani öyle bir hava var vatandaşta. Derin bir sessizlik ve isyan var. Bir iktidardan vatandaşın sıtkının sıyrılması var. İşte burada kafasını çevirdiğinde alternatif olarak sizi görmesi lazım. İYİ Parti bu anlamda hem merkezde ve hem de bütün seçmenlerin, yani Milliyetçi Hareket Partili seçmenin, Cumhuriyet Halk Partili, Adalet Kalkınma Partili seçmenin bir şekilde ikinci partisi olabilen tek parti.
Anladım. Evet.
Yani bugün bunu araştırmacılar da söylüyor. İkinci partinin kim dediklerinde İYİ Parti duruyor. Merkezde duruyor. Çözüm odaklı duruyor. Bir güzel hikayesi de var. İyi kadroları da var. Biz bunun için koşturuyoruz ve gerçekten çok ümitliyiz. Yani arkadaşlarla <laughs> sohbet ederken de genelde şunu söylüyoruz. Arkadaşlar, tabii ki her siyasi parti iktidar olmak ister. Fakat biz birinci ve önceliğimiz şöyle, mecelledeki genel kaide gibi def-i mefasit celbi menafiden evladır. Bizim önce ülkeyi gerçekten her anlamda kötü bir noktaya götüren bu iktidardan kurtulmamız lazım.
Başkan çok teşekkür ederim. Bursa'ya geldiğimizde bir kahvenizi içmeye uğramak isteriz.
Yusuf Bey, ben çok teşekkür ediyorum bu imkanı, fırsatı verdiğiniz için.
Bursa'ya estağfurullah. Bursa'ya selamlar olsun.
En kısa sizi de Bursa'da ağırlamak isteriz.
Memnuniyetle, memnuniyetle, memnuniyetle. Bursa'ya selamlar olsun. Sevgili izleyenler, biz adımız gibi bir taraf, tarafsızlık ilkesi doğrultusunda bütün siyasi partilere, yöneticilerine ekranlarımızı açıyoruz. Bize dönüş sağlayanlara hiçbir kısıtlama yapmadan cevap haklarını, söz haklarını ve görüşlerini, çünkü bizim görevimiz bu. Bizim görevimiz Sayın Başkan'ın dile getirdiklerini tarafsız bir şekilde izleyenlere aktarmak. Gazetecinin görevi aktarmaktır. Siyasetçinin görevi yapmak ve yaptığını anlatmaktır. Karar da tabii ki seçmenindir. Bugün de İYİ Parti Bursa İl Başkanı Sayın Selçuk Türkoğlu konuğumuz oldu. Memleketimize selamlar olsun. Görüşmek üzere Sayın Başkan.
Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler.